Sevgili öğrenciler, Nevzat Çam Kurs Merkezi'nin hazırlamış olduğu bu Fen Bilimleri sesli serüvenimize hoş geldiniz. Bugün altıncı sınıf Fen Bilimleri dersinin e, en ilgi çekici konularından birine dalıyoruz. Güneş sistemi ve tutulmalar. Başlamadan önce küçücük bir hatırlatma yapalım. Biliyorsunuz sizlere daha fazla, daha iyi içerikler üretebilmemiz için desteğiniz çok önemli. YouTube kanalımıza abone olursanız ve e, bu bölümü de beğenirseniz bize gerçekten büyük destek olmuş olursunuz. Şimdiden teşekkürler. Evet, bugünkü konumuzun ilk alt başlığı güneş ve ay tutulmaları. Bu yolculuğumuzda bize kaynak içerikleriyle yol gösteren paylaşım yayınlarına da ayrıca teşekkür etmek istiyoruz.
Evrenin o akıl almaz büyüklüğünü, içindeki sürekli hareketi düşündüğümüzde insan bir an durup nefes alıyor, değil mi?
Kesinlikle öyle. Milyarlarca yıldır süregelen bir kozmik dans var.
Evet ve bu dansta bizlerin de tanık olabildiği, hatta bazen çıplak gözle bile görebildiğimiz nefes kesici olaylar var. İşte bugün sizin bize sağladığınız kaynakları kullanarak bu olayların en bilinenlerinden ikisine, güneş ve ay tutulmalarına biraz daha yakından bakacağız.
Güzel bir konu seçimi.
Amacımız aslında şu: bu göksel gölge oyunlarının ardındaki mekanizmayı, neden sürekli yaşanmadıklarını ve aralarındaki o temel ama önemli farkları sizin için netleştirmek.
Aslında temelinde e, şaşırtıcı derecede basit bir geometri yatıyor. Güneş, Dünya ve Ay'ın uzaydaki o hassas anlık hizalanması. Yani kilit nokta, ışığın dümdüz bir çizgide ilerlemesi prensibi.
Yani biri diğerinin önüne geçince gölge oluşuyor.
Aynen öyle. Bir gök cismi diğerinin önüne geçip onun ışık kaynağıyla arasını kestiğinde bir gölge oluşuyor. İşte bu kozmik saklambaç oyununa biz tutulma diyoruz.
Tamam, o zaman ilkiyle, yani güneş tutulmasıyla başlayalım. Anladığımız kadarıyla bu olayda ay, dünya etrafındaki turunu atarken güneşle bizim aramıza e, tam da doğru noktaya geliyor.
Kesinlikle. Sıralama şu şekilde: Güneş, sonra Ay, sonra Dünya. Bu hizalanma gerçekleştiğinde Ay'ın gölgesi gezegenimizin yani Dünyanın yüzeyine düşüyor.
Hmm.
Burada gerçekten hani akıl sır ermez gibi görünen bir detay var aslında. Ay, Güneş'ten yüzlerce kat daha küçük. Fakat bize o kadar yakın ki gökyüzünde neredeyse Güneş ile aynı boyutta görünüyor.
Evet.
Bu inanılmaz kozmik tesadüf sayesinde o küçücük ay devasa güneşi tamamen örtebiliyor. Müthiş bir an bu gerçekten.
Gerçekten inanılmaz bir tesadüf bu. Peki bu olay ne zaman oluyor? Anladığım kadarıyla güneşi görmemiz gerektiği için mantıken gündüz saatlerinde yaşanmalı.
Doğru, güneş tutulması sadece gündüz gerçekleşebilir ve ayın da belirli bir evresinde olması şart. Yeni ay evresi.
Yeni ay.
Evet, yani ayın güneş tarafından aydınlatılan yüzünün bizden tarafa bakmadığı, gökyüzünde ayı pek göremediğimiz o zaman dilimi.
Ama burada kritik bir soru akla geliyor hemen, değil mi?
Evet, madem her ay yeni ay oluyor,
Hı hı. Neden her ay bir güneş tutulması görmüyoruz?
tam onu soracaktım. Eğer her ay bu güneş, ay, dünya hizalanması potansiyeli varsa, neden bu kadar nadir bir olay?
İşte işin püf noktası burada yatıyor. Ayın dünya etrafındaki yörüngesiyle dünyanın güneş etrafındaki yörüngesi tam olarak aynı düzlemde değil.
Ha, bir açı farkı var yani.
Aynen, aralarında yaklaşık beş derecelik minik ama çok önemli bir eğim farkı var. Bu yüzden çoğu yeni ayda ay aslında dünyanın biraz üstünden veya biraz altından geçiyor.
Anladım.
Gölgesi de bu yüzden bizim gezegenimize değil, uzayın boşluğuna düşüyor. O mükemmel olan hizalanma, yani ayın gölgesinin dünyaya düşmesi ancak ve ancak ayın yörüngesiyle dünyanın yörüngesinin kesiştiği noktalara, yani düğüm noktalarına çok yakın olduğu zamanlarda mümkün oluyor.
Anlıyorum, yani sadece hizalanmak yetmiyor, e, doğru zamanda doğru yerde hizalanmak gerekiyor. Peki, diyelim ki o şanslı an geldi, hizalanma gerçekleşti. Bu muhteşem olayı dünyanın her yerinden izleyebiliyor muyuz?
Maalesef hayır. Kaynak materyalde de bu nokta özellikle vurgulanıyor zaten. Ayın dünya üzerine düşen gölgesi, özellikle de tam gölgesi dediğimiz umbra, şaşırtıcı derecede küçük, yani dar bir koridor gibi düşünün.
Hmm, dar bir alan.
Evet, sadece o daracık şeridin üzerinde bulunanlar tam güneş tutulmasını deneyimleyebiliyor. Biraz daha geniş bir alandakiler ise parçalı tutulmayı görüyorlar. Ama dünyanın geri kalanı için o gün e, gökyüzünde hiçbir olağanüstülük olmuyor aslında.
İlginç.
Düşünsenize, bir yerde insanlar hayatlarının belki de en etkileyici gök olayını yaşarken, başka bir yerde her şey normal seyrinde devam ediyor.
İşte burası gerçekten hayati bir konu. Güvenlik meselesi. Elimizdeki notlar bu konuda çok net. Güneş tutulmasına asla ama asla çıplak gözle bakmayın.
Kesinlikle ve bu ne kadar vurgularsa azdır. Normal zamanda bile güneşe doğrudan bakmak göz retinasında kalıcı ciddi hasara yol açabilir.
Evet.
Tutulma sırasında güneşin parlaklığı azalsa bile özellikle tam tutulma dışındaki anlarda veya parçalı tutulma sırasında görünen o incecik hilalden gelen ışık bile göz sağlığı için son derece tehlikeli.
Peki ne yapmak lazım?
Tek güvenli yol, uluslararası standartlara uygun sertifikalı özel güneş filtreli gözlükler kullanmak veya işte güneş görüntüsünü bir yüzeye yansıtmak gibi dolaylı gözlem yöntemleri uygulamak. Sağlanan bilgilerde bu güvenlik uyarısı çok açık bir şekilde yer alıyor.
Tamam, güvenlik konusunu anladık. Çok çok önemli.
Peki bu olaylar ne sıklıkla oluyor ve ne kadar sürüyor? Mesela ay tutulmasıyla kıyaslayınca durum nedir?
Bu noktada da belirgin farklar var, evet. Güneş tutulmaları ay tutulmalarına kıyasla genellikle daha seyrek gerçekleşiyor ve tam tutulma anı, yani güneşin tamamen örtüldüğü o büyülü an çoğu zaman sadece birkaç dakika sürüyor.
Sadece birkaç dakika.
Evet, oldukça kısa ve daha önce de söylediğimiz gibi sadece çok dar bir coğrafi koridordan izlenebiliyor olması onu daha nadir ve özel bir olay haline getiriyor açıkçası.
Sağladığınız notlarda iki bin yirmi beş yılına ait somut örnekler de vardı. Mesela yirmi dokuz Mart iki bin yirmi beşte halkalı bir tutulma yaşanmış ki bu şey, ayın dünyaya biraz daha uzak olduğu ve güneşi tam örtmeyip etrafında ateşten bir halka bıraktığı bir tür ama bu Türkiye'den görülememiş.
Evet, doğru. O tutulma Amerika, Grönland ve Atlantik'ten izlenmişti.
Yine yirmi üç Eylül iki bin yirmi beşte bir başka tutulmanın olacağı bilgisi de var notlarda. Bu örnekler bile tek başına şunu gösteriyor aslında, bu olayların ne zaman, nerede ve nasıl olacağını inanılmaz bir kesinlikle önceden hesaplayabiliyoruz.
Kesinlikle gök mekaniği yasaları sayesinde bu gök cisimlerinin hareketlerini ve dolayısıyla bu hizalanma anlarını çok hassas bir şekilde modelleyebiliyoruz. Yani yüzyıllar sonrasının tutulmalarını bile şimdiden biliyoruz aslında.
İnanılmaz gerçekten. Peki tüm bunların sizin için anlamı ne olabilir? Yani bu kadar hassas tahminler yapabilmemiz, evrenin bu devasa saat mekanizması hakkında ve bizim onu anlama yeteneğimiz hakkında ne fısıldıyor acaba? Üzerinde düşünmeye değer bir nokta sanki. Şimdi de isterseniz madalyonun diğer yüzüne bakalım. Ay tutulması.
Ay tutulması dediğiniz gibi sanki güneş tutulmasının bir yansıması gibi ama roller değişiyor bu sefer. Bu kez araya giren ay değil, bizim kendi gezegenimiz Dünya.
Ha, yani sıralama değişiyor.
Evet, sıralama Güneş, Dünya ve Ay şeklinde oluyor.
Yani Dünya, Güneş ile Ay'ın tam ortasına konumlanıyor ve kendi e, devasa gölgesini Ay'ın üzerine düşürüyor. İşin özü bu, değil mi?
Tam olarak bu. Yine o mükemmel hizalanma şart tabii. Güneş, Dünya, Ay aynı doğru üzerinde olmalı. Daha büyük resme bakarsak, Dünya burada güneş ışınlarının Ay'a ulaşmasını engelleyen bir tür perde görevi görüyor.
Perde gibi.
Evet, Ay'ın kendi ışığı olmadığını biliyoruz. O sadece güneşten aldığı ışığı yansıtıyor bize. Dolayısıyla güneş ışığı ona ulaşamayınca ay karanlığa bürünüyor ya da en azından parlaklığı önemli ölçüde azalıyor.
Elimizdeki materyalde belirtildiğine göre tutulma sırasında Ay, Dünya'nın gölgesine girdiği için ya tamamen kararıyor ya da görünmez hale geliyor.
Evet, tam gölgeye yani umraya girdiğinde oldukça kararabilir. Ancak bazen tamamen kaybolmak yerine o meşhur kanlı ay dediğimiz bakır kırmızısı bir renge bürünüyor.
Aa evet, kanlı ay. Neden oluyor o?
O ilginç rengin sebebi aslında dünya atmosferi.
Atmosferimizden geçerken kırılan ve filtrelenen güneş ışınlarının, özellikle kırmızı tonların ay yüzeyine hala bir miktar ulaşabilmesi. Yani atmosferimiz adeta bir lens gibi davranıp ışığı bükerek ayı hafifçe aydınlatmaya devam ediyor ama daha çok kırmızı ışıkla.
Çok ilginç bir açıklama. Peki, ay tutulması ne zaman gerçekleşiyor? Güneş tutulması gündüzdü, e, bu da gece olmalı mantıken.
Kesinlikle gece. Ayı görebilmemiz için zaten gecenin olması lazım ve ayın da dolunay evresinde olması gerekiyor.
Dolunay.
Evet, çünkü dolunay ayın dünyadan bakıldığında güneşin tam karşısında olduğu evre. Yani dünyanın güneş ile ay arasında konumlandığı ve ayın bize bakan yüzünün tamamen aydınlık göründüğü zaman. Dünyanın gölgesine girebilmesi için işte bu karşı konumda olması şart.
Ama yine aynı soru beliriyor o zaman. Neden her dolunayda bir ay tutulması yaşamıyoruz? Güneş tutulmasındaki mantık burada da mı geçerli?
Aynen öyle, cevap yine o sihirli beş derecelik yörünge eğiminde saklı. Tıpkı güneş tutulmasında olduğu gibi. Çoğu dolunay sırasında ay dünyanın gölgesinin ya biraz üzerinden ya da biraz altından geçip gidiyor.
Yine kaçırıyor yani.
Evet, o mükemmel hizalanma, yani ayın tam olarak dünyanın gölgesinin içinden geçmesi, yine sadece ay yörüngesiyle dünya yörüngesinin kesişim noktalarına yakın olduğu zamanlarda gerçekleşiyor. Bu yüzden notlarınızda da belirtildiği gibi bazı yıllar hiç ay tutulması göremeyebilirken bazı yıllar iki hatta üç tane bile yaşanabiliyor.
Anladım. Peki görünürlük açısından güneş tutulmasından en belirgin farkı nedir? Daha mı kolay izleniyor bu?
Çok daha kolay, bu gerçekten önemli bir fark. Güneş tutulması sadece o daracık koridordan izlenebilirken, bir ay tutulması gerçekleştiği anda dünyanın geceyi yaşayan yarım küresinin tamamından, tabii hava koşulları el verdiği sürece gözlemlenebilir.
Vay canına, yani çok daha fazla insan görebiliyor.
Kesinlikle. Yani potansiyel olarak milyarlarca insan aynı anda bu gök olayına tanıklık edebilir. Kaynaklarda geçen daha geniş bir alanda gözlenir ifadesi tam olarak bunu anlatıyor aslında.
Peki ya güvenlik? Güneş tutulmasında gözlerimizi korumamız şarttı. Ay tutulmasında da dikkat etmemiz gereken bir şey var mı?
İşte burada içiniz tamamen rahat olabilir. Ay tutulmasını izlemek tamamen güvenlidir.
Öyle mi?
Evet, çıplak gözle, dürbünle, teleskopla hiçbir özel filtreye veya koruyucu ekipmana gerek yok. Çünkü baktığımız şey doğrudan güneş değil, sadece güneş ışığını yansıtan ay.
Ayın parlaklığı dolunay halinde bile göz sağlığımız için herhangi bir tehlike oluşturmaz. Bu iki tutulma arasındaki en rahatlatıcı ve pratik fark belki de.
Bu gerçekten iyi haber. Sıklık ve süre olarak da farklı olduklarını söylemiştiniz sanırım, değil mi?
Evet, genel olarak ay tutulmaları güneş tutulmalarına göre hem daha sık meydana gelir hem de daha uzun sürer.
Neden peki?
Tam tutulma evresi bazen bir saati bile aşabiliyor. Bu da gözlemlemek için çok daha fazla zaman tanıyor bize.
O zaman neden ay tutulması daha sık yaşanıyor sorusunun cevabı da aslında dünyanın gölgesinin büyüklüğüyle ilgili. Yani daha büyük bir hedefi vurmak daha kolay gibi bir durum var.
Tam isabet, aynen öyle. Dünyanın gölge konisi ayınkinden çok daha geniş bir alanı kaplıyor uzayda. Bu nedenle ayın yörüngesi sırasında bu devasa gölgeye denk gelme olasılığı, dünyanın o küçücük ay gölgesi tarafından vurulma olasılığından istatistiksel olarak daha yüksek. Bu hem sıklığı hem de neden daha geniş bir alandan görülebildiğini açıklıyor.
Harika. O zaman bu iki büyüleyici olayı karşılaştırdığımızda ortaya çıkan temel farkları e, notlarımızdaki bilgiler ışığında şöyle hızlıca bir özetleyelim mi? Zihnimizde bir tablo çizelim.
Olur, yapalım.
Sıralama. Güneş tutulmasında Güneş, Ay, Dünya, Ay tutulmasında ise Güneş, Dünya, Ay. Doğru mu?
Doğru.
Zamanlama. Güneş tutulması gündüz, ay tutulması gece.
Evet.
Ayın evresi. Güneş için yeni ay, ay için dolunay.
Kesinlikle.
Kimler görebilir? Görünürlük alanı. Güneş tutulması çok dar bir şeritten izleniyor. Ay tutulması ise dünyanın o an gece olan yarısının neredeyse tamamından.
Aynen öyle, çok daha geniş.
Ne kadar sürer? Güneş tutulması özellikle tam kısım oldukça kısa sürüyor. Ay tutulması daha uzun.
Evet, daha uzun bir gözlem süresi var.
Ne sıklıkla olur? Güneş tutulması daha nadir, ay tutulması daha sık.
Genel olarak evet.
Ve son olarak nasıl izlemeli? Güvenlik. Güneş tutulmasını izlemek özel koruma gerektiriyor. Tehlikeli. Ay tutulmasını çıplak gözle izlemekse tamamen güvenli.
Mükemmel bir özet oldu. Aslında tüm bu hani karmaşık gibi görünen olay, dediğimiz gibi üç gök cisminin hassas hizalanması ve oluşan gölgelerden ibaret.
Evet.
Burada büyüleyici olan şeylerden biri de bu kozmik ölçekteki olayı kendi başınıza basit malzemelerle modelleyebilmeniz. Notlarda da önerilen o basit etkinlik harika bir fikir bence.
Neydi o etkinlik?
Karanlık bir odada bir lamba, güneş olarak düşünün, ee, küçük bir top, mesela bir pimpon topu, ay olsun ve daha büyük bir top, diyelim ki bir portakal, o da dünya. Bu malzemelerle bu gölge oyunlarını canlandırabilirsiniz.
Ha, evet.
Işık kaynağı, küçük top, büyük top, gözlemci olarak siz, sıralamasıyla güneş tutulmasını, Işık kaynağı büyük top, küçük top sıralamasıyla da ay tutulmasını görselleştirmek, olayı kavramak için gerçekten müthiş bir yol.
Çok güzel bir benzetme. Umarız bu detaylı inceleme, güneş ve ay tutulmalarının ardındaki o muazzam ama bir o kadar da anlaşılır göksel mekaniği sizler için daha iyi kavramanıza yardımcı olmuştur. Bu kozmik gölge oyunlarının nasıl sahnelendiğini, neden her ay tekrarlanmadığını ve birbirlerinden nasıl ayrıldıklarını sizin için netleştirebildiysek ne mutlu bize.
Bu keyifli keşif yolculuğunda bizimle birlikte olduğunuz için biz de gerçekten teşekkür ederiz.
Peki, ayrılmadan önce üzerinde düşünebileceğiniz küçük bir fikir tohumu ekelim mi zihinlere?
Elbette, neden olmasın? Şunu bir düşünün mesela. Elimizdeki materyalde de gördüğümüz gibi o iki bin yirmi beş tarihleri sadece birer örnekti. Bu tutulmaların ne zaman olacağını, dünyanın neresinden görülebileceğini, ne kadar süreceğini inanılmaz bir hassasiyetle neredeyse saniyesi saniyesine hesaplayabiliyoruz.
Evet, bu inanılmaz gerçekten.
Newton'dan Einstein'a uzanan o bilimsel birikimimiz sayesinde evrenin bu devasa saat mekanizmasının nasıl çalıştığını büyük ölçüde çözmüş durumdayız. Henüz yaşanmamış, belki yüzyıllar sonraki bir gölge oyununu bile bugünden öngörebiliyor olmak. Bu, insan aklının ve bilimsel yöntemin gücü hakkında ne kadar etkileyici bir kanıt, değil mi?
Kesinlikle.
Evreni anlama çabamızın geldiği nokta gerçekten hayranlık uyandırıcı. Belki de bir sonraki tutulmayı gözlemlerken bunu da aklınızın bir köşesinde bulundurursunuz. Paylaşım yayınlarının kaynaklarındaki etkinliklerle, örneklerle bu olayları daha yakından tanıyalım, ne dersiniz?
Harika olur. Adım adım gidelim.
Tamamdır. İlk olarak sayfa on ikideki etkinlik bir ile başlayalım o zaman. Güneş tutulması ile ilgili beş cümle var, boşlukları dolduracağız. Hadi bakalım.
Tamam, ilk cümle. Boşluğa yeni ay gelmesi gerekiyor. Neden? Çünkü güneş tutulması dediğimiz olayda ayın tam olarak güneş ile dünya arasına girmesi lazım. Ayın bu konumda olduğu evreye de biz yeni ay evresi diyoruz. Hani ayı pek göremediğimiz zaman.
Anladım. Ayın pozisyonu çok kritik yani. Peki, ikinci cümle.
İkinci cümlede diyor ki, güneş tutulması dünyanın her yerinden boşluk var. Buraya gözlenmez gelmeli. Çünkü e, ay dünyaya kıyasla oldukça küçük kalıyor.
Evet.
Dolayısıyla güneşi kapattığında oluşan gölgesi de dünya yüzeyinde ancak böyle daracık bir alana düşebiliyor. Sadece o şanslı dar alanda olanlar tam tutulmayı görebiliyor. Her yerden değil yani.
Hı hı. Yani o hatta denk gelmek lazım. Tamam. Üçüncü cümleye geçelim.
Üçüncü cümlede dünya üzerine düşer diyor. E, kimin gölgesi? Tabii ki araya giren ayın, boşluğa ayın yazıyoruz. Güneş tutulmasının özü bu zaten. Ay araya giriyor, onun gölgesi dünyaya düşüyor.
Çok mantıklı.
Dördüncü cümlede ilginç bir şey var. Tutulmasının gözlenebileceği tek gezegen dünyadır denmiş. Hangi tutulma bu?
Burada tabii güneş tutulmasından bahsediyoruz. Kaynağımız, hani şu anki bilgilerimize göre, güneş tutulmasının bu şekilde gözlemlenebildiği tek yerin bizim gezegenimiz olduğunu belirtiyor. Yani boşluğa güneş kelimesi gelmeli.
Aa, bu da ilginçmiş gerçekten. Bize özel bir durum yani. Peki son cümle etkinlik birde?
Son cümlede güneş tutulması gözlemlenebilen bir olaydır diyor. Güneş ne zaman gökyüzünde olur? Gündüzleri.
Gündüz, evet.
E, o zaman boşluğa ne gelecek? Gündüz. Zaten güneşin tutulması için önce güneşin gökyüzünde olması lazım mantıken.
Kesinlikle. Harika, bu ilk etkinlikle güneş tutulmasının ana hatlarını çizmiş olduk. Şimdi sayfa on üçe geçelim. Orada açık uçlu bir var. Bir görsel görüyoruz. Solda güneş, ortada ay, sağda dünya. Bununla ilgili iki soru var.
Evet, bu görsel tam da konuştuğumuz dizilimi gösteriyor. Güneş, ay, dünya. Ayın ortada olduğu bu sıralama tabii ki güneş tutulmasını temsil ediyor. Ay güneşten gelen ışığı kesiyor, dünyaya ulaşmasını engelliyor. Yani ilk sorunun cevabı net. Bu bir güneş tutulması görseli.
Tamamdır. Peki ikinci soru ayın hangi evrede olduğunu soruyor.
Bunu az önce de söyledik aslında, etkinlik birde geçti. Ayın tam olarak güneş ile dünya arasında olduğu bu konum, ayın yeni ay evresi. Yani bize karanlık yüzü dönük olduğu için normalde pek göremediğimiz evre. Tutulma tam bu sırada oluyor.
Harika. Görselle bilgiler iyice oturdu. Sırada yine aynı sayfada, sayfa on üçte örnek bir var. Yine bir güneş tutulması görseli ve bu olayla ilgili üç tane ifade. Bunlardan hangileri doğru, hangileri yanlış onu bulalım.
Hemen bakalım, madde bir, gündüz gözlemlenebilen bir olaydır. E, bunu artık biliyoruz, güneş tutulması için güneşin gökte olması, yani gündüz olması şart. Bu ifade doğru.
Tamamdır, bu cepte. İkinci madde ne diyor?
İkinci madde, dünyanın her yerinden gözlenebilir. Buna ne demiştik az önce? Ayın gölgesi dar bir alana düşüyor demiştik.
Hı hı.
O yüzden her yerden gözlenmesi mümkün değil. Bu ifade o zaman yanlış.
Evet, yanlış. Üçüncü madde peki? Çok önemli bir konuya değiniyor sanırım.
Kesinlikle. Üçüncü madde, çıplak gözle izlemek göz sağlığımız için tehlikelidir. Bu inanılmaz önemli bir uyarı. Güneş tutulması sırasında güneş ışığı azalsa bile o kalan ışığa bile doğrudan korumasız bakmak gözlere kalıcı ciddi zararlar verebilir. Mutlaka özel filtreli güneş tutulması gözlükleri ya da iğne deliği kamera gibi güvenli yöntemler kullanılmalı. Yani bu ifade kesinlikle doğru.
Şimdi yine sayfa on üçteyiz. Etkinlik ikiye bakalım.
Burada da güneş tutulmasıyla ilgili beş ifade var. Doğru mu yanlış mı diyeceğiz.
Tamam, hızlıca gidelim. bir. Güneş tutulması dünyanın güneş ile ay arasında bulunmasıyla gerçekleşir. Doğru mu bu? Dünya mı araya giriyordu?
Hayır, ay giriyordu.
Aynen öyle. O zaman bu ifade yanlış. Y.
Tamam, ikinci ifade.
iki. Güneş tutulması sırasında ay, güneş ışığının bir kısmının veya tamamının ulaşmasını engeller. Evet, ay bir perde gibi güneşin önüne geçip ışığı kesiyor. Bu doğru. D.
Üçüncü ifadeye bakalım.
üç. Güneş tutulması sadece ayın gölgesinin düştüğü yerlerde gözlenebilir. Bunu da artık ezberledik sanırım. Gölgenin düştüğü o dar alanda olmak şart. Bu da doğru. D.
Dördüncü ifade, hmm, güneş tutulması her ay gerçekleşir diyor.
İşte bu çok yaygın bir yanılgı. Ay, evet, her ay yeni ay evresinden geçiyor, yani güneş ile dünya arasına geliyor ama her seferinde tam olarak aynı hizaya gelmiyorlar. Şöyle düşünün, ayın yörünge düzlemi ile dünyanın yörünge düzlemi arasında küçük bir eğim farkı var.
Aa, evet.
Yani tam üst üste değiller. Bu yüzden o mükemmel hizalanma her ay olmuyor. Sadece yörüngelerin kesiştiği belirli zamanlarda denk geliyor. O yüzden her ay tutulma görmüyoruz. Bu ifade yanlış Y.
O eğim farkı meselesi önemliymiş demek ki. Peki, beşinci ve son ifade.
Beşinci ifade, güneş tutulması koruyucu gözlükler takılarak gözlenmelidir. E bunu da az önce basa basa söyledik. Kesinlikle doğru D. Göz sağlığı şakaya gelmez.
Harika. Doğruları yanlışları ayıkladık. Şimdi sayfa on üçteki son örneğe, örnek ikiye geldik. Burada ilginç bir grafik var. Bir doğa olayı sırasında Ay ve Dünya'nın Güneş'e olan uzaklıkları karşılaştırılmış. Grafikte Ay Dünya'dan daha yakın duruyor Güneş'e. Bu olayla ilgili verilen üç sorudan hangilerine cevap verebiliriz diye soruyor.
Grafiği bir yorumlayalım önce. Ayın güneşe dünyadan daha yakın olması ne demek? Demek ki ay, güneş ile dünyanın arasında.
Hı hı.
E, bu hangi olaydı? Güneş tutulması. Tamam, olayı teşhis ettik. Şimdi sorulara bakalım. bir. Ayın hangi evresinde gerçekleşir? E, güneş tutulması olduğunu bildiğimize göre ayın yeni ay evresinde olduğunu da biliriz. Bu soruya cevap verebiliriz.
Tamam.
iki. Doğa olayı sırasında hangi gök cismi gözlenemez? E, güneş tutulmasında kim gözlenemez hale geliyor? Ay tarafından örtülen güneş. Bu soruya da cevap verebiliriz.
Evet.
Hmm, tekrar gözlenebilmesi için ne kadar süre geçmelidir? İşte bu biraz sıkıntılı. Grafik bize sadece o anki durumu gösteriyor. Bir sonraki tutulmanın ne zaman olacağını bu grafikten çıkarmak mümkün değil. O çok daha karmaşık hesaplamalar gerektirir. Yani bu soruya cevap veremeyiz.
Anladım. Yani grafik olayı tanımlıyor ama ne zaman tekrar olacağını söylemiyor. Sayfa on dört, etkinlik üç. Bir karar ağacı var burada. Bilgiler doğruysa D, yanlışsa Y yolunu izleyip bir çıkışa ulaşacağız.
Evet, ay tutulmasını anlamak için güzel bir yöntem bu da.
İlk kutudaki ifadeyi okuyalım. Güneş, Dünya ve Ay aynı doğrultu üzerinde olursa dünyanın gölgesi ayın üzerine düşer ve ay tutulması gerçekleşebilir. Bu ay tutulmasının tanımı mı? Evet, tam olarak bu. Bu sefer araya giren dünya, onun gölgesi de ayı örtüyor. O zaman bu ifade doğru, D. D yolundan sola doğru ilerliyoruz.
D yolundan ilerledik, alttaki kutuya geldik. Orada ne yazıyor peki?
Alttaki kutu, ay tutulması dünyanın karanlık olan bölgesinden gözlenebilir. Şimdi, dünya araya girdiğinde güneşi görmeyen taraf, yani geceyi yaşayan taraf ayı görebilir. Ve ay, dünyanın gölgesine girdiğinde bu tutulmayı izleyebilir. Yani ay tutulması gece gözlenen bir olay. Bu ifade de doğru. D. Tekrar D yolunu takip ediyoruz.
İki kere D yolunu takip edince bir numaralı çıkışa ulaştık. Demek ki her iki bilgi de doğruymuş ay tutulması için.
Aynen öyle. Mantık yürüterek doğru çıkışı bulduk.
Süper. Şimdi de sayfa on beşteki etkinlik dört ile ay tutulması bilgilerimizi sağlamlaştıralım. Yine beş cümle ve doldurulacak boşluklar var.
Tamamdır. Birinci cümle. Ay tutulması gerçekleştiği sırada ay nokta nokta evresindedir. Şimdi ay tutulmasında sıralama neydi? Güneş, dünya, ay. Biz dünyadan aya baktığımızda güneş tarafından tam aydınlatılmış yüzünü görüyoruz. Bu hangi evreydi?
Dolunay.
Harikasın. Boşluğa dolunay gelmeli.
Güneş tutulması yeni ay, ay tutulması dolunay. Bu ikisi önemli demek ki. İkinci cümle.
İkinci cümle. Ay tutulması, dünya üzerinde nokta nokta yaşanan bölgelerdeki insanlar tarafından gözlenebilir. Karar ağacında da çıkmıştı bu. Dünyanın güneş almayan, yani gece yaşanan tarafından izlenir. Boşluk gece.
Tamam. Üçüncü cümleye bakalım.
Üçüncü cümle. Ay tutulması sırasında ay, nokta noktanın gölgesinde kalır.
Kimdi araya girip gölge yapan?
Dünya.
Evet, dünyanın gölgesinde kalır. Boşluğa dünyanın yazıyoruz. Dördüncü cümle yine göz sağlığı ile ilgili.
Evet, dördüncü cümle. Ay tutulmasını çıplak gözle izlemek göz sağlığına zarar vermez. Güneş tutulması için tehlikeli demiştik ama ay tutulmasında biz doğrudan güneşe bakmıyoruz ki. Sadece ayın dünyanın gölgesine girmiş, loşlaşmış halini görüyoruz. Bu yüzden ay tutulmasını çıplak gözle izlemek güvenlidir. Boşluğa ay tutulmasını yazıyoruz.
Bu da çok önemli bir fark. Güneş tutulması gözlükle, ay tutulması çıplak gözle. Peki, son cümle.
Son cümle, ay tutulmasının gerçekleşmesi için güneş, dünya ve ayın nokta olması gerekir. Bütün tutulmaların olmazsa olmazı neydi? O mükemmel hizalanma. Yani aynı doğrultuda olmaları gerekiyor.
Harika. Ay tutulmasının da temel özelliklerini bu etkinlikle tamamlamış olduk. Etkinlik beşe bakalım şimdi.
Dört özellik verilmiş. Bunları güneş mi, ay tutulması mı eşleştireceğiz.
Hızlıca yapalım bunu. bir. Dünya güneş ve ay arasında kaldığında gerçekleşir. Araya dünya giriyorsa bu ay tutulması.
Ay tutulması, evet.
iki. Ay karanlıkta kaldığı için dünya üzerinden gözlenemez. Ayın karanlıkta kalması dünyanın gölgesine girmesi demek. Yani yine ay tutulması.
Hı hı.
üç. Ay, güneş ışığının bir kısmını veya tamamını engeller. Işığı engelleyen aysa bu güneş tutulması.
Güneş tutulması.
dört. Çıplak gözle izlemek göz sağlığı için tehlike oluşturur. Tehlikeli olan hangisiydi? Güneş tutulması.
Kesinlikle. Eşleştirmeler tamam. Sevgili öğrenciler, bugünkü fen bilimleri keşfimizin de sonuna geldik. Güneş ve ay tutulmalarının bu ilginç ve büyüleyici dünyasını bizimle birlikte adım adım incelediğiniz için çok teşekkür ederiz. Bir sonraki sesli maceramızda görüşmek üzere. Hoşça kalın ve unutmadan tekrar hatırlatalım. Nevzat Çam Kurs Merkezi YouTube kanalına abone olmayı ve bu bölümü beğenmeyi lütfen unutmayın. Desteğinizle daha birçok konuyu birlikte keşfedebiliriz.